Merhaba arkadaşlar. Android programlama derslerimizden ikincisine hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde Android S D K ve Eclipse'in kurulumunu yapmıştık. Bu dersimizde ise ilk Android projemizi oluşturacağız ve e, proje ortamını tanıyacağız biraz. Yeni bir proje oluşturmak için Eclipse'te File, New ve e, Android Project e, seçeneğini seçeceğim. Eğer burada Android Project yoksa arkadaşlar Other'dan bunu seçebilirsiniz. Eğer kurulumu doğru şekilde yaptıysanız ilk derste anlattığım şekilde burada Android Project'in olması gerekiyor. Android Project'i seçtikten sonra yeni bir pencere açılıyor. Burada proje ayarlarımızı yapacağız. Öncelikle projemize bir isim veriyoruz. Buraya örnek uygulama diyebilirim veya herhangi bir isim verebilirim. İstediğinizi seçin. Burada Create New Project in Workspace diyoruz. Yeni bir proje oluşturacağız. Eğer daha önceden var olan bir projeniz varsa bu seçeneği seçip buradan projeyi işaretlemeniz gerekiyor. Daha sonra Build Target kısmında hangi versiyon üzerine çalışacağımı belirliyorum. Ben ilk derste iki versiyonu kurmuştum biliyorsunuz, biliyorsunuz iki nokta bir ve iki nokta ikiyi. Ben cihazımın iki nokta bir olması sebebiyle onu seçeceğim. Application Name kısmında e, uygulamamızın asıl ismini belirliyoruz. Bu proje ismimize aynı olmak zorunda değil. Uygulamamızın adı örnek uygulama olabilir mesela. Package Name kısmında e, buraya com'la başlayan, firma isminize devam eden ve e, buraya örneğin örnek uygulama şeklinde bir isim veriyorsunuz. E, açıkçası bunu neden com'la başladığı konusunda herhangi bir bilgim yok arkadaşlar. Ancak bunu e, diğer e, Android Market'te bulunan uygulamalardan ayıracak e, şekilde bir e, belirlemeniz gerekiyor. Bu diğer bütün uygulamalardan ayıracak olan e, isminiz, e, uygulamanızın ismi oluyor. Create Activity kısmında uygulamamızın e, aynı C ve C plus plus'ta e, main fonksiyonu neyse burada da o. Bunun adını main diyebilirsiniz. İstediğiniz ismi verebilirsiniz ancak activity kavramı e, ileride değineceğimiz bir konu. Buraya main veya farklı herhangi bir isim verebilirsiniz. Bütün bu ayarları yaptıktan sonra Finish'e tıklayarak projemiz e, şu anda açıldı aslında. Ancak şu anda proje ekranını ben daha önceden kapattığım için e, göremiyorum. Şunu yapmamız gerekiyor. Eğer ki proje ekranlarımız, menülerimiz kaybolduysa burada e, sol alt köşede bulunan bu ikona tıklayıp Project Explorer'a tıklıyoruz ilk önce.
Örnek, örnek uygulama klasöründe gördüğünüz gibi S R C, Gen, Assets, e, Res gibi klasörlerle birlikte Android Manifest X M L ve çeşitli farklı dosyalar bulunuyor. S R C yani source, yani Türkçe anlamıyla e, kaynak klasörümde uygulamamın kaynak kodlarının e, bulunduğu e, dosyalar bulunuyor. Burada paket isminin altında gördüğünüz gibi main Java dosyası var. Bu benim ilk Java dosyam. Burada bazı Java kodlarını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi main isminde bir class. Burada activity'min adı var. Bu kodları tabii ki şu an eğer Java'ya yeni başlayan biriyseniz veya Android programlamaya biraz yabancı olabilirsiniz. Gen klasörü arkadaşlar, gördüğünüz gibi Generated Java Files, yani otomatik olarak oluşturulmuş bazı Java dosyaları. Bu dosyaları kesinlikle dokunmuyorsunuz. Örnekle, özellikle bu r nokta java'ya. Çünkü bu dosya arkadaşlar silinirse programınız çalışmayacaktır. Burada programınıza dahil ettiğiniz her türlü e, dosya veya stringler, gördüğünüz gibi yazılar, karakterlerden oluşan her türlü e, veriyi burada takip edebiliyorsunuz. Uygulama, uygulamanıza eklediğiniz her şey burada görünüyor. Ancak buna kesinlikle dokunmuyorsunuz. E, daha sonra tekrar oluşturma sıkıntı yaratabilir. Burada Android jar altında e, projenize dahil edebileceğiniz gördüğünüz gibi Android sınıfları ve Java sınıfları bulunuyor. Bunlar dahil edebileceğimiz bazı sınıflar. E, Assets kısmında e, projenize dışarıdan dahil edeceğiniz bazı dosyaları bulundurabiliyorsunuz. Ancak biz şu anda burada değil, e, res e, yani Resources e, klasöründe bunları bulunduracağız. Burada gördüğünüz gibi Resources klasörünü açtığımızda Drawable, Drawable şeklinde başlayan üç klasör ve Layout ve Values klasörleri var. Drawable klasörlerinde arkadaşlar gördüğünüz gibi H D P I yazıyor burada. Bu farklı kalitelerde projemize dahil edebileceğimiz resimlerden bahsediyor şu anda. Burada H D formatında veya düşük kalitede veya medium kalitede, yani low, medium ve high definition kalitelerinde resimler ekleyebiliyorsunuz projenize. Eğer cihazınız daha düşük kalitelerde çalıştırıyorsa resimleri buraya ekleyebilirsiniz. Ancak bunları ilk klasöre eklemenizde herhangi bir sıkıntı yok. Projelerimizde resimlerimizi buraya ekleyeceğiz.
Layout kısmında arkadaşlar, e, iPhone programlama derslerini izlediyseniz eğer oradaki e, Interface Builder ile aynı işlemi gören dosyalar bulunuyor. Aslında orada da X M L kullanıyoruz ancak X M L'in e, farklılaştırılmış bir biçimi. Burada tam anlamıyla X M L kullanılıyor. Gördüğünüz gibi main X M L'i açtığımda programımın e, görünüm kısmı oluşturan fonksiyonlar bulunuyor. Sol tarafta projeme ekleyebileceğim her türlü e, şey bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Bakın, eğer kategori olarak da göstermezsek her türlü media controller, e, gördüğünüz gibi view'ler, her türlü şey, butonlar, yazılar, her şey var burada. Eğer bunu kod olarak görmek istiyorsak, kod olarak üzerine çalışmak istiyorsak da main X M L dosyasını açmamız gerekiyor. Bu grafik olarak görünüyor. Buradan kontrol edebilirsiniz. Ancak e, grafik, e, graphical layout şeklinde çalışmak e, daha mantıklı. Eğer e, çok özel ayarlar yapmak istiyorsanız main X M L'de de çalışabilirsiniz. Ancak graphical layout üzerinde zaten her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin bir text view koyduğumda bunların özelliklerine bakmak için şu anda properties'i açmam gerekiyor. Onu da şu anda, evet, other kısmında Android üzerine bulunmuyor. Properties yazdığımda, evet, gördüğünüz gibi Properties kısmı çıktı. Burada text view üzerine tıkladım arkadaşlar. Text view'in her türlü properties'ini görebileceğim. Tabii şu anda text view'i oluşturduğu için main X M L'de. Gördüğünüz gibi burada onun her türlü ayarını değiştirebiliyorum. Burada örneğin ne yazalım? Text view yazıyor. Buraya programlama defteri nokta com yazdığımda Enter'a bastığımda gördüğünüz gibi burada programlama defteri nokta com yazıyor. Veya her türlü ayarını buradan yapabiliyorum. Rengini, boyutunu, stilini, her şeyini değiştirebiliyorum. Burada gördüğünüz gibi ayrıntılı bir e, özellikler kısmı bulunuyor. Her e, nesne için bu, bu şekilde. Bu yüzden e, X M L olarak çalışmamıza çok da gerek yok. E, bahsettiğim gibi iPhone'da e, Interface Builder'da ne yapıyorsak burada da X M L dosyası üzerinde bunu yapıyoruz ve bu Biraz önce de söylediğim gibi layout kısmından yapılıyor arkadaşlar. Yani layout kısmında bizim e, görünüm şeklinde bulunduracağımız e, view dosyaları bulunuyor diyebiliriz iPhone'daki tabiriyle. Main X M L ilk görünüm dosyamız oluyor bizim. Eğer ki e, main Java'yı açarsak gördüğünüz gibi r nokta layout nokta main şeklinde e, gördüğünüz gibi e, bir fonksiyon kullanılmış. Set content view. Bu bizim main view'imizin e, görünüm, ilk görünümümüz olarak ayarlamasını söyleyen fonksiyon. Yani farklı görünümler eklemek için e, çok fazla uğraşmayacağız aslında Android içerisinde. Bu kodlar arkadaşlar ilerleyen derslerimizde değineceğiz. Values kısmına bakalım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi strings X M L var. Burada biraz önce e, bulunan hello e, world e, virgül ve main yazısını buradan ayarlayabiliyorum. Bütün stringlerimi arkadaşlar burada tutabiliyorum ve buradan referansla programa dahil edebiliyorum. İsterseniz bakın gördüğünüz gibi e, app name yazıyor. Buradan e, uygulamamızın adını değiştirebilirsiniz. Tekrar Project Explorer'a geldiğim zaman e, Android Manifest X M L dosyasını görüyorum. Burada yine bu e, X M L dosyasını yine X M L boyutuyla görebilirim. Burada programımızın e, Android işletim sistemi üzerinde kullanacağı izinler, e, ismi, e, hangi fonksiyondan, hangi aktiviteden başlayacağı her türlü e, bilginin bulunduğu bir e, dosya. Bu dosyaya e, ayrıntılı düzenlemeler yapacağız ilerleyen derslerimizde. Ancak şu anda bu dosyaya dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Bu da e, aynı buradaki biraz önce bahsettiğim şu dosya gibi e, tehlikeli bir dosya. E, üzerinde oynamalar yaptığınızda geri döndürebileceğiniz, döndüremeyeceğiniz hatalar alabilirsiniz. Bu nedenle buralara fazla dokunmuyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde ilk Android projemizi oluşturduk ve çalışma ortamından bahsettik biraz. Ee, hangi klasörleri ne için kullanacağımızdan bahsettik. Ee, bu dersimiz burada son buldu arkadaşlar. Her türlü soru, görüş ve önerinizi programlama defteri nokta com'da e, forumdan veya iletişim bölümünden e, sorabilirsiniz. Bir başka derste görüşmek üzere.